Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere gereğinden fazla övülen ürünlerin üçüncüsünü hazırladım. Paranızı boşa harcamamanız için size rehber olmaya çalışıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Biraz çıtır çerez videolarla bence formumuz tekrar yerine geldi. O halde son günlerde sıklıkla karşımıza çıkan, hatta sizlerin de bana sorduğu bazı ürünler var. Gereğinden fazla övülen ve paranızı boşa harcadığınız bazı ürünler var. Ben tamamen kendi kişisel deneyimlerimle, araştırmalarım doğrultusunda onlar neler sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bu video kesinlikle sponsorlu bir video değildir. Tamamen kendi kişisel deneyimlerimi ve araştırmalarımı içerir. Şimdi nereden başlasam acaba? Önüme bir sürü not aldım. Uzun zamandır sosyal medyada sık tanıtılan ürünleri araştırma peşindeydim ve notlar aldım. Artık bir video konusu olabilecek boyuta gelince de sizlere de anlatmak istedim. Malum her ay fazlasıyla indirim oluyor ve indirim zamanında siz de çok sık gördüğünüz ürünleri almak isteyebilirsiniz. Bu ürünler gerçekten verdiğiniz paranın karşılığını size veriyor mu? Kişisel deneyimlerimle bu ürünleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Aralarında sevdiğiniz ürünler olabilir. Çok severek kullandığınız ürünler de vardır. Sizlerden özellikle çok çok özür diliyorum ve artık videoya geçiyorum. Son günlerde sıklıkla sosyal medyada gördüğüm bir ürün var. Bence müthiş gereksiz ve paranızı boşa harcayacağım. Benim çok param var, birazcık saçayım diyorsanız siz bilirsiniz ama kesinlikle paranızı boşa harcayacağınız ürünlerden bir tanesi. Kirpik ayırıcı. Hani maskara sürdükten sonra kirpikler birbirine yapışıyor ya, onu ayırmak için şöyle ok ok bir tarak hazırlamışlar ve maskara sonrası bununla kirpiklerinizi tarayın ve kirpikleriniz birbirinden ayrılsın. Güzel düşünülmüş fakat buna gerek var mı? Yani bunun için özel bir ürün olmasına gerek var mı? Mesela silikon taraklı bitmiş bir maskaranızın fırçasını güzelce temizleseniz ve maskara uyguladıktan sonra yapışan bölgelerden onunla geçseniz aynı etkiyi sağlamaz mı? Bence müthiş gereksiz bir ürün. Kesinlikle pazarlama ürünü. O yüzden ben böyle bir şeye paramı harcamam. İkincisi, saç derinize şampuan uygularken bu tarakla uygulayın. Hem böylelikle saç derinize masaj yapıyorsunuz, dolaşımı hızlandırıyorsunuz. Ürünler saçınız tarafından daha güzel emiliyor, saç deriniz canlı oluyor, dökülmeleriniz önleniyor vesaire vesaire vesaire. Şimdi bunun için bizim parmaklarımız var. Bir kuaföre gittiğiniz zaman da bakım yaptırırken kuaför de kendi parmaklarıyla, yani elleri yardımıyla size masaj yapıyor. O tarağın yaptığı şeyin aynını burada siz parmaklarınızla zaten yapabiliyorsunuz. Özel olarak duşta şampuan uygularken alıp elinize bir tarakla uygulamanıza bence gerek yok. Sorduğum ünlü saç uzmanları ve kuaförler de benimle aynı şeyi düşünüyorlar. Yani parmaklarınız yardımıyla, hatta şiddetini de istediğiniz düzeyde ayarlayabileceğiniz masaj aletimiz bizde mevcut. Bunun için sizce özel bir tarak alıp uygulamaya gerek var mı? Ben açıkçası gerek olmadığını düşünüyorum. Kullananlara saygım sonsuz fakat kesinlikle bir Pazarlama ürünüdür ve son günlerde sosyal medyada sıklıkla görüyorsunuz. Bunu kullandım, saçlarım şahane oldu. Bunu kullandım, saçlarım daha uzadı. Ben onu kullanmıyorum, benim de saçlarım şahane oluyor. Ben onu kullanmıyorum, benim de saçlarım pürüzsüz görünüyor. Ben o tarağı kullanmıyorum, benim de bütün ürünlerim saç derime ve saçlarıma derinlemesine nüfuz ediliyor. Dolayısıyla böyle bir ürün kesinlikle pazarlama ürünüdür. Siz bunu parmaklarınıza daha güzelini zaten yapıyorsunuz. Gelelim derma roller konusuna. Geçmişte ben de kullandım. Hatta biliyorsunuz yüz temizleme cihazları da kullanmıştım. Sonra dermatoloğa gittiğimde nelerle karşılaşmıştım ve bırakmıştım bu ürünü. Derma roller gibi bir ürünü evde saçınıza, kaşınıza ya da yüzünüze bizlerin kullanması doğru değil. Bunu bir dermatolog kullanacaksa, bir klinik ortamda kullanacaksa şahane. Çok da güzel etkileri var. Fakat biz evde aynı etkiyi alacağımızı düşünerek kaşım çıksın, saçım çıksın, lekelerim gitsin, yüzüm pürüzsüz olsun derken daha büyük sorunlara yol açabiliyoruz. Mesela onun temizliğini klinik ortamdaki gibi yapamadığımız için çeşitli bakteriler oluşuyor üzerinde ve bizim yüzümüzde geri dönülemez durumlara yol açıyor. Her cilt tipi de derma roller uygulamasına uygun değildir. Kliniklerde bile dermatologlar inceledikten sonra buna karar veriyorlar. Eğer cilt bariyeriniz çok güçlü değilse, deriniz inceyse, kılcal damar görüntüsü varsa ya da aktif sivilceleriniz varsa bizlerin zaten kullanmaması gerekiyor ki hijyenini asla klinikteki gibi sağlayamıyoruz. Son günlerde sosyal medyada derma roller uygulaması ile ilgili hem bana çok fazla soru geliyor hem de arkadaşlarımdan görüyorum. Lütfen kendiniz alıp evde bu cihazı kullanmayın. Evde kullanmaya uygun değildir. Gereğinden fazla övülüyor. Biz dermatologların yaptığı gibi yapamıyoruz maalesef. Geçmişte ben de kullanmıştım. Cildime çok fazla geri dönülemez zararlar verdim. Dolayısıyla kullanmayı bıraktım. O yüzden evde kendi kendimize kullanmamamız gerekiyor. Bir de son günlerde cilt bakım ürünleri için böyle mini buzdolapları görüyoruz <laughs> sıklıkla. Kampanyalar yapılıyor. Çoğu arkadaşımız onu anlatıyor. Allah aşkına arkadaşlar, yine benim çok param var, nereye saçsam acaba? Bir kere çoğu cilt bakım ürününün dolapta saklanmasına gerek yok. Biz bunları zaten gittiğimizde mevcut kendi oda sıcaklığındaki rafından satın alıyoruz. Eğer ki bu ürün buzdolabında soğuk ortamda saklanmalı gibi bir ibare varsa üstünde, yani özel bir ürünse onun üzerinde zaten yazar. Ama çoğunlukla bizim kullandığımız ürünlerin dolapta saklanmasına gerek yok. Ha şu olabilir. Nemlendiricimi dolapta saklayayım çünkü soğuğun etkisiyle dolaşımı da hızlandırır, cildime iyi de gelir. Benim cildim birazcık da egzamalı, alev alev oluyor. Şahane. O zaman nemlendiricilerinizi buzdolabına koyabilirsiniz. Normal evinizdeki buzdolabına, yani mini bir cilt bakımı dolabı almanıza gerek yok. Ya da göz çevresi kremlerimi ben genelde buzdolabında bekletirim. Çünkü sabah uyguladığımda göz çevreme o soğuğun etkisiyle de dolaşım da hızlanınca morluklarım gidiyor, daha güzel nüfuz ediyor diyorsanız koyabilirsiniz. Zaman zaman ben de yapıyorum bunu. Nemlendiricilerinizi, bazı göz kremlerinizi ihtiyacınıza göre koyabilirsiniz ama koyulması gerekiyor gibi bir ibare yoktur. Dolayısıyla o mini cilt bakımı için <laughs> özel üretilen buzdolaplarının Çok anlamsız para tuzağı olduğunu düşünüyorum. Bir de ucuz değil onlar, dünyanın parası. E, hatta alamayanlar üzüldüğüne dair bir şeyler yazmışlardı ben bana bir ara. Benim böyle bir şeyim yok. Benim ürünlerim çürüyor, bozuluyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu ürünlerin hepsi siz Watsons'a, Gratis'e, Sephora'ya, Boyner'e gittiğinizde dolabın içinde durmuyor. Özel olarak kendi standında oda sıcaklığında duruyor. Siz canınız istiyorsa, soğuk soğuk uygulamak istiyorsanız toniklerinizi, bazı nemlendiricilerinizi, göz çevresi kremlerinizi dolaba koyabilirsiniz. Buzdolabına koyabilirsiniz. Buna özel bir buzdolabı almanız bence müthiş anlamsız. Paranızı boşa harcattıracak ürünlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Gelelim oil pulling konusuna. Hindistan cevizi yağından bir miktar alıp sabah aç karnına ağzınızda çevirdiğinizde dişlerinizin beyazladığı, ağzınızın derinlemesine temizlendiği gibi bazı paylaşımlar görüyorum. Ben bunu uzmanına sordum. Bizzat uzmanına sordum. Instagram'da uzmana sor kısmına da sabitledim. Eğer ki siz tam tamına ağız bakımınızı yapmıyorsanız, yani dişinizi fırçalamıyorsunuz, ağız bakım suyunuzu kullanmıyorsunuz, dişinize ip yapmıyorsunuz ve sonrasında Hindistan cevizi yağı çevirerek dişinizin beyazladığını, derinlemesine temizlendiğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Onun için bir Hindistan cevizi yağı alıp bu yönteme başvuruyorsanız bence boşa yapmayın. Uzmanlara sorduğum bir yöntem. Derinlemesine ağız bakımı yapıp bir de ekstra bunu yaparsanız etkisini görebilirsiniz. Zaten ağzınıza gereken özeni gösteriyor ve az önce saydıklarımı yapıyorsanız derinlemesine temizlik yapmış oluyorsunuz. Sabah kalktınız, dişinizi fırçalamadınız, ipinizi yapmadınız, ağız bakım suyu kullanmadınız. Yani ağız hijyeninizi sağlayacak hiçbir kuralı yerine getirmediyseniz ağzınıza sadece Hindistan cevizi yağı çevirince ağzınız temizlenmiş olmuyor maalesef. Bunu da sizlere hatırlatmak istedim. Soru cevap yaptığımda bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi soyulabilir jelatin maskesi. Bir diğeri de ruşur taşı peeling. Ben bunu dermatologlara tabii ki sordum. Bu tarz bir ürün benim rutinimde olamaz bile. Böyle bir taşla peeling yaptığınızda yüzünüze ne kadar zarar veriyorsunuz biliyor musunuz? O bariyerinizi ne kadar zedeliyorsunuz, mikro çizikler oluşturuyorsunuz. Böyle bir şeyin nasıl yararı olabilir? Kesinlikle pazarlama ürünlerinden bir tanesi. Lütfen bu ürünlerle cildinize zarar vermeyin. Jelatin maskesine gelecek olursam yüzünüze ağda yapın, aynı etki. Ağda cildinize ne kadar zarar veriyorsa jelatin maskesi de yüzünüze o kadar zarar veriyor. O kadar kuvvetli bir şekilde çekiyorsunuz ki onu cildinizden, tıpkı vakumlu aletler gibi sizin cilt bariyerinizi bozduğu gibi hızlı bir şekilde gözenek ve siyah nokta oluşumuna da sebebiyet veriyor. Bu ürünlerin cilde yarardan çok zararı var. Lütfen araştırarak alın. Elimizin altında internet var. Detaylarıyla, bilimsel verileriyle araştırırsanız eğer doğru yolu bulacaksınızdır. Evet, maalesef kaynakların hepsi Türkçe değil fakat Artık biliyorsunuz gelişti her şey. Çeviriler var, sayfayı çevir kısmı var, bir sürü güzel çeviri sayfaları var. Onlardan yararlanırsanız eğer biraz zaman harcayacaksınız. Evet, ama cildiniz için o kadar iyi bir şey yapacaksınız ki belki bu ürün cildinize geri dönülemeyen e, zararlara yol açacak. Bunu da engellemek için araştırarak almanızda yarar var. Bir diğer konu, buradan hemen şuna bağlanacağım. Son günlerde bana üç markanın güneş koruyucusu çok fazla soruluyor. Bu markalar elli lira altı, hatta otuz lira altına satılanlar da var. Markaların adını vermeyeceğim. Şu anda hiç kimseye cevap hakkı doğurmak istemiyorum ama hepiniz bu markaların hangileri olduğunu biliyorsunuz. Çok çok uygun fiyata satılıp çok da fazla reklamı yapılan ürünler. Belki çok sevdiğiniz kişilerde de görüyorsunuz bunu. Fakat içinde S P F içermeyen, güneş koruyucu filtreleri olmayan ve cildiniz tarafından asla emilemeyen, hatta vücudunuz tarafından emilemeyen yapısı olan ürünler son günlerde çok fazla sorulmaya, alınmaya, hatta öve öve bitiremediğim bir güneş koruyucudan size bahsedeceğim diye anlatılıyor. Çok çok üzülüyorum görünce. Birazcık araştırın lütfen. Sağlık Bakanlığı, F D A, onların sitelerine girin, ürün takip sisteminden içerik bilgilerine bakın ve lütfen doğruyu seçmeye çalışın. Hele ki güneş koruyucu konusunda geri dönülemez zararlar alabilirsiniz. Yanlış bir ürün kullanırsanız sonuç olarak lekelenirsiniz, cildiniz bozulur ve sonrasında milyarlar da dökseniz toparlayamayacağınız sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Zaten bunların arasında bazıları içeriği başka, kendisi başka olduğu için, ruhsatı olmadığı için skandallara karıştı. Birazcık aratırsanız göreceksiniz. Ben de Instagram profilimden paylaşmıştım. Hatta bir sürü arkadaşımı da sana dava açarız. Dijital içerik üretici arkadaşlarım da bana ulaşmıştı. Bu firmalar bizi dava açmakla tehdit ediyor diye. Bir de böyle doğruyu söyleyen içerik üreticileri tehdit eden markalar var. Benim de yakın zamanda başıma gelmişti biliyorsunuz. Dolayısıyla araştırarak doğruyu bulun lütfen. Uygun fiyatlıyı almak istiyorsunuz. Çok haklısınız. Ben de aynı fikirdeyim. Hepimizin kocaman bütçesi olmuyor bu ürünleri almak için ama lütfen araştırarak alın ve bu ürünlerin cildinize verdiği zararları toparlamak için daha fazlasını harcamak zorunda kalmayın. Her uygun fiyatlı ürün kötü, her yüksek fiyatlı ürün iyidir diye bir şey yok. bin liraya satılan nemlendiriciler de var. bin liraya bir nemlendirici alıyorsam açıkçası bana yüz nakli yapmasını beklerim. Onlar da çok iyi anlamına gelmiyor. Ona da dikkat edin. İçerik olarak kontrol etmenizde, içerik okumayı öğrenmenizde yarar var. Bunlara bakarsanız doğru yolu bulursunuz. Az önce de söylediğim gibi özellikle üç tanesi piyasada çok dikkatimi çekiyor. Çok fazla reklamı yapılıyor. Alışveriş sitelerinde kampanyaları yapılıyor. Hatta çok satanlar arasına girmiş. Cildinize dikkat edin. Son olarak cilt bakım yağları ile ilgili konuşmak istiyorum.
Yine paramızı boşa harcadığımız eğlenceli ürünlerden bir tanesi. Bazı yağlar dışında lütfen bu konuda yanlış anlaşılmak istemiyorum. Ben yağ ürünleri sevmiyorum. Bunu da sevmediğim için söylemiyorum açıkçası. Jojoba yağı, yoyoba yağı, her nasıl telaffuz etmeyi tercih ediyorsanız ya da kuşburnu yağı, üzüm çekirdeği yağı, bunları kastetmiyorum. Altı yağdan oluşmuş cildiniz için mucizevi bir yağ serum. İçinde lavanta yağı var, limon yağı var, avokado yağı var, E vitamini de ekledik, şunu da ekledik, bunu da ekledik. Bunu zaten sizin cildiniz nasıl emecek? Sonra diyorsunuz ki ne kullandım bilemiyorum ama yağ butonlarım oluşmaya başladı. Cildimde fena ağrılı sivilceler çıkmaya başladı. Güneş kremi de sürmüştüm ama lekelenmeye başladım. Neden? E çünkü güneş kremi cildinize oturmadı ki. Altta yağ formda bir ürün var. Güneş koruyucunuzu çoktan çözdü gitti, oturmadı. Ne makyaj oturdu yüzünüze, ne güneş koruyucu oturdu. Ben birazcık yüz yağlarına mesafeliyim biliyorsunuz. Bunlar gereğinden fazla övülüyorlar. Öyle bir mucize de beklemeyin açıkçası. Denemiştim bir tane altı çeşit bilmem ne yağ içeren bir yağ serum vardı. E zaten yüzünüze makyaj yapmanız mümkün olmuyor. Hadi akşam kullanayım diyorsunuz. Sabah kalktığımda beyaz beyaz butonlar oluşmuş oluyor. Dolayısıyla bunlar tamamen size para harcatmak için pazarlama ürünleri. Gereğinden fazla övülen ürünlerin ikinci ve birinci bölümünü de linkliyorum yukarı. Onları da izlerseniz eğer burada anlatmadığım başka ürünler oralarda var. Umuyorum videom işinize yarar. İndirim dönemlerinde de bu ürünleri almaya uğraşmazsınız. Videonun altına yorumlarınızı, önerilerinizi bırakırsanız eğer çok çok mutlu olurum. Benim için çok önemli. Hepinize dönüş yapamıyorum ama mutlaka okuyorum yorumlarınızı. Biliyorsunuz ben her cuma on yedi otuzda, pazar günleri de on üçte kanala yeni video yüklüyorum. Kanalıma abone olursanız ve bildirimlerimi açarsanız ben yeni video yüklediğimde size bir bildirim gelir ve videolarımı kaçırmadan hemen burada buluşmuş oluruz. Instagram adım ojemrujumrimelim. Instagram'da çok aktifim. Çok başka içeriklerimi görebiliyorsunuz. Anlık paylaşımlarımı, cilt bakım rutinlerimi, alışverişlerimi, sinirlendiğim noktaları ya da günlük olarak neler yapıyorum onları görebilirsiniz. Beni Instagram'dan takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.